Aga, bizim köyde durum vahim. Sadece bizim köy olsa iyi. Civardaki bütün köyler. Hangi haneye sorsan her evde en az bir kanser vakası. Çok garip değil mi abi ya? Grip gibi yayılmış.
Ee, küresel sermaye iş başında olacak.
Aga köy diyorum, küresel sermaye diyorsun Allah aşkına ya.
Hah, buyur. İşte düşünmeyen bir kişi. Birader sen dünya ekonomisinde ilaç endüstrisinin pasta payını biliyor musun?
Yo.
Ben anlatayım sana. Bak birader. Alman doktor Klaus Schönmayer diyor ki ben meme kanserini kökten çözecek bir ilaç buldum. Ertesi gün banyosunda ölü bulunuyor. Allah Allah. Bununla da bitmiyor ha mevzu. Ünlü Fransız doktor François Blanche mesela. Diyor ki kanser hastalığı üstünde bir çalışma yapıyorum. Ve bu ilaç kanser olayına çok büyük çözümler getirebilir diyor. Ne oluyor? Bir hafta sonra trafik kazasında Hakkın rahmetine kavuşuyor. Ya sence tesadüf mü? Bence değil. Çok ilginç. Peki niye tesadüf değil?
Aga benim kafa gitti.
Ben sana yavaş yavaş anlatayım o zaman birader. Dünya ekonomisinde ilaç sektörünün payı dokuz yüz elli yedi milyar dolar. Bu iki bin on iki rakamı. Hadi bunun dörtte birinin kanser ilaçları olduğunu düşün. iki yüz elli milyar dolar eder. Bu sadece ilaç ha. Bunun M R'ı var, bunun röntgeni var. Bunun P E T scanner'ı var. Ya bir de bu ilaç şirketlerinin kardeşleri var.
Yok artık, bir de kardeşlerim var.
Olmaz olur mu? Sigara firmaları. Ya birader bunlar bir pantolonun iki cebi gibi. Yukarıda bir yerde birleşiyorlar.
Vay arkadaş ya. Tezgaha bak be. Yok artık.
Ya var artık. Hatta ne var biliyor musun? Biri seni kanser yapmaya çalışıyor, öbürü iyileştirmeye çalışıyor. Yersen çalışıyor tabii. E bu ilaç şirketlerinin sahipleri gelişmiş ülkeler. Sigara firmalarının sahipleri de gelişmiş ülkeler. Peki kanser yüzünden ölenler kim?
Kesin fukaradır.
Aynen öyle. Az gelişmiş ülkelerde kanserden ölüm oranı yüzde altmış sekiz, Batı'da bu oran çok daha az.
Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya.
Ya.